Aritmetik dizinin özellikleri iki. Sevgili gençler, bir aritmetik dizinin ilk üç terimi A bir, A iki ve A üç olmak üzere A iki eşittir A bir artı A üç bölü ikidir. Bu cepte. Bir aritmetik dizinin bir terimi A K olmak üzere, bakın A K. K da X ile Y arasında olsun. Bu durumda gençler aritmetik dizi olduğu için X küçük K küçük Y ifadesinde unutmayın K eksi X Y eksi K'ya eşitti. Bu durumda A K arkadaşlar A K A X artı A Y bölü ikidir. Yine aynı şey geçerlidir sevgili gençler. Bir aritmetik dizinin altıncı terimi yetmiş iki, yirmi dördüncü terimi yüz sekizmiş. Gençler o zaman bakın A altı diyorum. Ondan sonra A yirmi dördü de buraya yazıyorum. A on beşi soruyor bana. Bakın ne demiştim kazanımlarda hatırlayın. on beş eksi altı eşit mi? yirmi dört eksi on beş. dokuz eşittir dokuz oluyor. O zaman ne anlam ifade ediyor bu bize? Demek ki A on beş eşit olacak A altı artı A yirmi dört bölü ikidir arkadaşlar. Yani A altıyı vermiş zaten bana yetmiş iki artı A yirmi dördü vermiş yüz sekiz bölü ikiden yüz seksen bölü ikiden doksan sonucuna ulaşırız. Bir A N dizisi için A N eksi A N eksi bir farkı daima sabitmiş. Arkadaşlar buradan ne anlıyoruz biz? Demek ki aritmetik dizi. Yazıyorum şimdi. O zaman hatırlayın A on beş, A on sekiz ve A yirmi bir yazalım buraya. Burada başka elemanlar da var. Burada da var. Fakat onlar için benim şu anda bir ifade etmiyor. Nedir burada? on sekiz eksi on beş eşit mi yirmi bir eksi on sekize? Evet, aradaki fark da eşit, hatırlayın kazanımdan. Demek ki o zaman yazıyorum şimdi burada gençler. A on sekiz eşittir A on beş artı A yirmi bir bölü iki olmak zorunda. Buradan zaten A on beş artı A yirmi biri yüz yirmi sekiz vermişler. yüz yirmi sekiz bölü ikiden A on sekiz eşittir altmış dörttür sevgili gençler. Sonlu bir aritmetik dizide arkadaşlar verdiklerine göre A yedi artı A on dört toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın burada ne yapılabilir düşünüyorum ben şimdi. A yirmi dörde yirmi altı vermişler. A yirmi dört eşittir yirmi altı. Burada ne yapılabilir? A bir artı yirmi üç çarpı D eşittir yirmi altı. Bir de A dördü vermişler bana altı diye. A bir artı üç çarpı D yine eşittir altı gençler.
Burada yok etme metodu yapıyorum artık. Burasını eksiyle çarptığım zaman A bir artı yirmi üç D eşittir yirmi altı. Eksi A bir A eksi üç D eşittir eksi altı. Taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar bunlar cırt cırt gitti. yirmi D eşittir yirmiden D'nin bir olduğunu yakaladık. Herhangi bir tanesini de şurada yerine yazalım. A bir artı yirmi üç eşittir yirmi altıdan A birin de buradan üç olduğunu yakalıyoruz. Gençler bundan sonra artık verilenler veya sorulanları bulabiliriz. A yedini soruyor. A yedi neydi? A bir artı altı çarpı D. Yani A biri üç bulduk. Artı altı çarpı birden altı. A yedinin eşittir dokuz olduğunu buldum. Bunu cebime koydum. A on dörde geldim. A on dört ne? A bir artı on üç D. Yani eşittir üç artı on üçten A on dördün de gençler on altı olduğunu buldum. Bunu da cebime koydum. Kırmızı kalemi alıyorum. Yani A yedi artı A on dört eşittir yirmi beştir sevgili gençler. Buna göre bu dizinin ilk beş teriminin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın dokuz terim yerleştirdiğimize göre o zaman A bire biz ne diyebiliriz? Eksi on üç. E dokuz tane yerleştiriyorsun. iki de burada var. on bir tane. Yani A on birde o zaman bize yirmi yedi olarak bulunur. Şimdi A on birden yürüyelim arkadaşlar. A on bir neydi? A bir artı on çarpı D eşittir yirmi yedi. A biri bize eksi on üç vermişler. Eksi on üç artı on çarpı D eşittir yirmi yediden arkadaşlar. on D eşittir kırk. D eşittir buradan dört çıkar. Bunu cebime koydum. Şimdi renkli kalem aldım. Bana diyor ki bu dizinin ilk beş teriminin toplamı kaçtır? E birincisi eksi on üç. Tamam, birincisini bulduk. dört ekle eksi dokuz. dört ekle eksi beş. dört ekle eksi bir. dört ekle üç. İlk beş terimini bulmuş olduk. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Yani eksi yirmi iki, eksi yirmi yedi, eksi yirmi sekiz, eksi yirmi beş bulunur sevgili gençler.